Oo işte bu o mükemmel map. Bak bir de böyle dönerek giderseniz huu, şuraya bakın. Hoş geldiniz arkadaşlar, ben Eren Güçsek'te dünyanın en eski Minecraft map'ini oynayacağız. Dünyanın en eski ve en popüler Minecraft map'ini oynayacağız. Ve karşınızda The Dropper map'i. Oğlum bunu bilenleriniz var mı lan? Çok hızlı bir okuyayım nasıl oynayacağımızı. iki bin dokuzda çıkmıştı arkadaşlar bu map'in orijinali. Remastered yapmışlar. Hiçbir bloğu kırma diyor. Tek hedefimiz düşerken hayatta kalmak. Başka ne var burada? Tamam diyor ki bozma komutları diyor. Ha, video setting. Render distance far yap diyor. on iki chunk yaptım ben. <laughs> Tamam buradakilerin hepsini ben zaten yaptım abi ya. bir beşte oynayın diyor lan. <laughs> Ben bir on ikide girdim. Bozulmaz inşallah. bir beşte mi açayım? Tamam lan öyle açacağım. Oğlum bir beşte map oynayacağız lan. What? Abiler bir beşte açtım çalışmadı. O yüzden birazcık laglı bir harita. Ve dünyanın en eski, dur, reduce lag, graphic fast, performance power saver, play with my graphic. Cidden bir on ikide R T X ile oynuyorum. Bu map'i R T X'te mi oynasaydım lan? Ama oynayamam. Set day. Spawn'ı da al abicim burada. Başlamak için butona bas diyor ve başlıyoruz. Level bir. Level bir. Madness. Ve arkadaşlar her bölümde bir elmas toplamaya çalışacağız. Açıl la. Ne kadar bir map lan bu. Aha. Bakalım level birden birinci olabilecek miyiz? yirmi yıl sonra ilk defa Dropper oynuyorum. Ateş. Burada da ölmezsin lan. Bir kez ölmüşüm sadece arkadaşlar. Tek ölmeyle alacağım bu oyunu. Hiç merak etmeyin. Hiç merak etmeyin. Damn boy. Az önce düşerken gördüm chest şuradaydı. Nerede burada? Gel. Yavrum ilk puanımızı aldık. Nereden kaçacağım? Ben direkt şuradan atlıyorum kardeşim. Hiç orada merdivenle inmeyle uğraşmayacağım. Level bir geçildi. Level ikiye gel. Hop burayı hemen atalım. Level bir completed. Bu neymiş? Level iki fall. Burada ne var lan? O ağaçların arasından kaçmaca caves. Burada su nerede acaba? Tamam sakin ol. Sakin ol. Çok çok sakin ol. Ha! Oh! Damn! Tekte geçtim lan. Burada da chest aramam gerekiyor. Chest gören var mı? Kesin şu köşelerden birisini abi. Bakayım. Aha! Aha! Level iki completed bebeğim. Level üç kaç tane level olduğunu hatırlamıyorum arkadaşlar. Ben bu map'i gerçekten hatırlıyorum. altı yedi yıl önce oynamıştım galiba. iki bin dokuzda çıkan bir map lan bu, düşünsenize. Level üç. Bir kez öldüm bugüne kadar. üç kez ölürsem videonun sonunda burnumu karıştıracağım. <laughs> Dur şurada spawn alalım. Burada ikinci puanı da atalım. Bu ne? In the middle. Orta mı? Oha şu map'in güzelliğine bak lan. Atlıyorum arkadaşlar, hazır mısınız? Allahu Ekber. In the middle dedi. Tam ortaya gitmem gerekiyor. Tam orta. Tam orta. Damn! Şu kenarda bir yerde gördüm chest'i. Nerede abi? Chest gel bakayım ablana. Gel bakayım ablana. Aha burada gel. Aga be eskiden hatırlıyor musunuz? Minecraft map'leri oynardım. Çok güzel bir şekilde. Aa dur. Suyun altına mı gidiyoruz burada? Ölmedim. Yes. Üçüncü level. Geç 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 geç. Bir kez öldüm ha şimdiye kadar. Siz yorumlara yazın arkadaşlar. Sizce sona kadar kaç kez öleceğim? Al T P'yi. Üçüncü. Oğlum speedrun yapıyorum lan resmen. Spamla abi burada. Hemen diğer bölüme geç. Ne diyor? Level bir. Level dört. Cars. Hmm, burada su nerede acaba?
Su nerede burada kanks? Su yok. Lan! Lan! Hayır! <laughs> Suyu araba yapmışlar. İki kez öldüm, tamam. Hemen hemen win alıyorum kardeşim. Burada chest nerede acaba? Win. Win. Easy. Easy peasy bebeğim. Dur şimdi burada chest nerede acaba, kimdir? Binanın içinde mi sakladınız lan chest'i? Nerede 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 nerede? Puanımı verin la bana. Puan bulmam lazım. Kenarlara bir yerlere mi sakladınız lan chest'i? Suyun altında olabilir mi? Şurada merdiven yok. Olsa çıkardım ama. Nerede lan? Şunun altında mı sakladın? Bunun altında mı? <laughs> Oğlum chest yok. Aa, aa burada mı? Yok. Hayır, o puanı almadan buradan gidemem. Damn. Yukarıda mıydı acaba lan? Şu aşağıları bir yere mi sakladılar lan? Bak şu benim gözümü şey yapıyor. Neredesin? Gözünün yağını yedim. Evin içinde ol. Oh yes bebeğim. Muah. İki kez öldüm. Şimdi aa dur, nereden gidiyoruz? Şuradan mı gidiyoruz? Yeah. Şimdi arkadaşlar iki kez öldüm. Kaç? Dördüncü level'a mı geldim? Dördüncü level'da tamamladım. Sadece iki kez öldüm. Bence bu kadar olur. Şimdi gitgide profesyonelleşeceğiz. Zıbam. Dördüncü level completed. Sıradaki level'ın üstüne mine. Mağaranın içinden mi düşeceğiz? Ne, ne, ne geliyor? Ne geliyor? Ups. Aa. Bu zor. Bu zor abi. Hayır, bu zor. Bu gerçekten zor. Arkadaşlar Eren Buba hiçbir şey zor değildir. Hayır hayır, su çok uzakmış. Su çok uzakmış. O kadar güzel lag var ki ölmedim. What? Ölmedim. Hala ölmedim lan. Oyun mu çöktü? Ne oluyor şu an? Abi. Yok yok, kill çekeceğim mecbur. Hile yapmıyoruz arkadaşlar. Delikanlı adamlar hile yapmaz. Ne? Kill de çekemiyorum. Kill çekmek zorundayım arkadaşlar. Su nerede abi? Suyun oraya atlamam lazım. Şu su, su şurada bir yerde. Tamam. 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 Yes bebeğim. Aa. Burası çok karışık lan. Chest kim bilir nerede? En üstte mi koydular acaba? Aga ben o elması almadan gider miyim lan? Elmasın köpeği olmuşum lan ben. Kesin bu tepede bir yerde abi. Şu yürüyen şeyin içinde mi acaba? Aşağı hiç inmek istemiyorum. Oh! Aa, parkur mu? En sevdiğim bebeğim. Damn. beşinci bölümde tamamlandı. Çıkış nerede aga? Aga çıkış nerede aga? İşte. Şimdi beşinci bölümü bitirdim. dört kez öldüm. Yani güzel bir skor bence. Ama çok hızlı geçiyorum bölümleri. Lan nasıl bir lag ya? Açıl lan. Chest açılmıyor. Chest bozuk. Aa bu bir chest mi? Beyefendi siz bir chest misiniz? Neden açılmıyorsunuz acaba? Oyun bozuldu mu lan? Aha açıldı. <laughs> Dünyanın en eski map'i olduğu için birazcık kendisi laglı arkadaşlar. Aha açıldı. Aa burada nereye atlamam gerekiyor lan? Sağda bir tanesi var. Oraya atlamak mümkün mü kanks? Ah. Hayır, hayır. At. Öldüm. Şimdi şöyle bir şey yapacağız. Şuradan böyle atlayacağız, tamam mı? Şuradan hızlı hızlı. Oh! Son anda girdim. Son anda girdim. Şimdi chest kim bilir nerede abi? Oğlum çok güzel lan. Aa, ben çok uzaklaştım ama chest inşallah suyun içinde bir yerde değildi. Yapma be. Ben gitgide uzaklaşıyorum. Chest bulabilecek miyim? Kardeşim bu kadar büyük oda yapılır mı ya? Aa şurada kapılı bir yer var. Chest onun içinde mi? Çöp kutusuna mı attınız lan elması? Yakışıyor mu lan? <laughs> Chest'i buraya koymuşlar. Çöp kutusuna koymuşlar. Elmas var lan onun içine. Yazık yazık.
Zıbam. Yeah. Bu altıncı bölüm müydü? Tamamen ölmeden geçtiğim bir tanecik map oldu da sadece. Aga be. Üzüldüm şu an. Sakin ol. Ne bu? X O X A. Some holes are closed. Hmm. Bu ne lan? Burada bir şey mi çözmem lazım? Hiçbir şey anlamadım. Şurada eşit gibi. Buradan mı atlayayım? Direkt buradan böyle atlayacağım abi. Ne bu şimdi ya? Allah Allah. sıfır sıfır x. Anlamadım. Ya galiba şuradaki lavdan atlayabiliyoruz arkadaşlar. Atladım. Atladım. Öldüm. Aa, çok zekice. Bir dakika. Şimdi ilkinde sol, sol alt, sağ, sağ. Tamam arkadaşlar şöyle yapacağız bak. Sol köşe, sol köşe, sağ köşe, sol köşe, sağ köşe. Sol köşe, sol köşe, sağ köşe, sol köşe. Bak şimdi. Sol köşe, sol köşe, sağ köşe. Hayır. <laughs> Bak şimdi bak. Sol. Bak bu sıfırlar arkadaşlar geçebiliyoruz demek. Sol, sol, sağ, sol, sağ. Sol, sol, sağ, sol, sağ. Sol, sol, sağ. Hayır, zor bu. Bu cidden zor. Şimdi yapacağız. Sol köşe, sol köşe, sağ köşe, sol köşe, sağ köşe, sağ köşe. Oh, oh, geçtim. Geçtim. Zordu, efsaneydi ama Eren Buba affetme. Benim chest'im nerede kanka? Chest'imi kimseye yedirmem. Chest burada nereye gizleyeceksin Allah aşkına? O kadar zor map geçmişim. Gizleme ya. Gizleme artık şu map'i. Tavuk chest'in nerede olduğunu biliyor musun lan? Chest'i bana vermeden ben buradan çıkmam aga. Oğlum. Aha burada za. Yakaladım. iki bin dokuza göre efsane bir map değil mi arkadaşlar? Diamond'ımı ver bebeğim. Bam. Hayır lan. Geri ver. <laughs> Onu geri ver. O bizim kıymetlimiz. Kaç level? yedi level tamamlamışım. sekizinci level. üç tane nokta var sadece. Yani bu ne demek oluyor? Bu yani şimdi bana bok dedi. Sensin bok. Sen, sen, sensin bok. Terbiyesiz. Ben bok muyum arkadaşlar? Bakın ben şu an bir bokum. Bakın. Bakın şu an ben bir bokum arkadaşlar bak. Bu bir bok. Woo! Bir bok klozete uçuyor. Ya öyle poponuzu tam bu sefer uçacak. Bir bok klozete uçuyor. İşte arkadaşlar bakın ben bir bokum ve klozete uçuyorum. <laughs> Bu arkadaşın kıçının neyimi çok kötü ya. Tamam artık arkadaşlar ben F P S modundaki bir bokum. Ve artık klozete uçabilirim. Aaaa! <laughs> Çok uçtum. Niye deli isabet ettiremiyorum ya? Ben başarısız bir bok muyum ha?
<laughs> Ya delireceğim, çıldıracağım. Arkadaşlar illa dream mi olayım şuna? Uçan bir bokum ben. <laughs> O Happy Wheels videosunu izleyenler like attı şu an. Za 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 za. Kazandım. Hehe. Şimdi benim chest'im nerede? Bir dakika, bu ne lan? Chest nerede kanka? Chest burada bir yerde mi? Hayır ya, chest kesin yukarıdaydı ya. Fuck. Chest de mi bir bokmuş yoksa? Niye her şey bok burada? <laughs> Arkadaşlar chest bir bok galiba. O zaman bir yumurta çıkartalım. Zıbap. Çıkmadı, boş. Yumurtanız var mı kankisi? Zıbap zıbap. Bunlar boş. Kesin şurada bir yerde ayırmış. O neden öyle? Şunun içinde olamaz değil mi chest? Oraya nasıl gideyim la? Allah aşkına chest nereye sakladınız lan? Buradan bir çıkış olduğuna göre chest burada bir yerde abi. Hayır, chest burada da olamaz. Tamam, buradan buraya çıktık. Bir dakika, blok kurmak yasaktı değil mi? <laughs> Yasaklar çiğnenmek için vardır bebeğim. Yok arkadaşlar, chest burada yokmuş. Chest bir bok değilmiş. Chest'e haksızlık et. Ama chest burada da yok. O zaman bu chest nerede? Chest'e araştırma yapmamız lazım. Aa, buradaymış. <laughs> Bu kadar zorlamaya gerek yokmuş. Kazandım. Dam dam dam. Bu ne? Bu ne? Bu ne? Tuvaletin halısı mı bu da? Islak ayaklarımızı burada kurulayabiliriz. Al. Bam. Oh! <laughs> Yavrulattım seni. İyisin gene Halime. Bak bak bak. Aa, on dört kere öldüm. Çok fazla ya. Bir sonraki level'dayız. Bu ne? Set spawn yapalım bir. Die yapalım. Zıbam. sekizinci level'da geçtim. Bu ne? Neden böyle bir şey var acaba? Step by step. Ne? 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 Neredeyim lan ben? Buradan açılmıyor bu. Aa, anlamadım. Anlamadım. Adım adım yazıyor sadece ama her birinden bir tane alalım abi. Potion of Night Vision, Golden Apple. Tamam, Golden Apple'ı yiyip ben gidiyorum. Başka ne verdi bana? Night Vision'ı içeyim. Açıl lan. Şimdi try to land on the web. Ağın üstüne atlamaya çalışman gerekiyor diyor. Şu ağın üstüne atlayabilir miyim? Bak tam aşağıda bir ağ var. Bu bir ağ mı acaba? Uah! Atladım. Bu kadar basit şeyler vermeyin bana kardeşim. Kazandım mı şu an? Şu Night Vision'ı falan ne verdi? From here step by step. Bu bir parkur olamaz herhalde. Ben oraya atlayamam. Buraya atlanmaz ki. Ne yapacak lan burada? Buradan adım adım yazıyor ama. Ha, düşmeye de adım adım oynayabiliriz aslında. İlk buradan düşerim aga. Sonra burada ne var? Oradan atlamayayım, oraya sıkıntı. Oradan sonra nereden düşebilirim? Aşağı mı düşmem gerekiyor? Şu an onu da çözemedim. Şuraya bir düşeyim. Allah. Adım adım düşmem gerekiyorsa arkadaşlar. Aa, Among Us'a benziyor. Ah, tamam. Tamam. Adım adım düşmeye oynuyorum. Şu su mu lan? O suya atlayabilir miyim? Aa! Canım acıdı. Tamam, burada su var. Of! Yes bitch. Buradan nereye gideceğim?
Aa, buradan gidersem ölür müyüm lan? Uf, tamam. Tamam. İnşallah doğru yapıyorum şu an ama. Ölmedim lan. Ölmedim. Doğru yaptım mı lan? İnşallah doğru yaptık arkadaşlar. Buraya kadar geldim bak. Buradan sonra ölersem. <clears throat> Geldim. Kazandım lan. Bence kazandım arkadaşlar. <laughs> Kazandım mı acaba? Bu bir masa mıymış lan? Oha! Şuraya bakın. Bir mutfakta yatay bir şekilde gidiyormuşuz lan aslında. Oha, çok güzel lan. Oha! Şuraya bak. Aslında şu anda bir mutfaktayız. Oğlum adamlar yapıyor bu işi ya. Bak burada da raflar varmış. Şurada fırın abi. Chest'im nerede lan benim? Lan elması bırakıp gider miyim sanıyorsunuz oğlum? Ver bunu ver. Lazım oluyor. Bak şöyle bakınca çok güzel. Şu ne? Aa, bu da ocak. Vay anasını. Akvaryumuna kadar yapmış adamlar. Amerikalılar bu işi yapıyor yani. Healing'a çok da gerek yok. Bu professional olduğu için böyle acaba? Bir sonraki level'a zıbap diye geçiyoruz. Orada bir şeyler vardı ama ben onu çözemedim abi. O sağda da bir kapı vardı. Biz oraya girmedik. Level dokuz. Tamam. O sağda ne vardı az önce girdiğimiz yerde? Buraları sanırım çok kurcalamak gerekiyor. Evet. Sanırım buraları kurcalamak gerekiyor. Bizi nerede doğuruyorsa oradan oynamamız gerekiyor. Level on. Rail. Trenler. Raylar. Şimdi karşıma bak. Tek seferde nasıl geçilir izle. Şimdi bu bir. Nasıl öldüm ben ki şimdi orada? Az önceki sıfırda arkadaşlar aslında. Bildiğiniz üzere sayılar sıfırdan başlar. Damn boy. İşte böyle geçilir bu map. Bu kadar basit olamaz ya. Bu kadar basit miydi? <laughs> Zıbap. onuncu level. Aa, beş tane fazlam var ya level'a göre. Tüh.
Bir sonraki level'ı ver bana bebeğim.
Tamam, onuncu level'da geçtik. Sırada on bir var. Hell. Cehennem. Yani ateşli gacılar var. <laughs> Açıl artık. Burada ne var? Aha, cehennem. Geldik mi Osmanlı cehennemine diyordu ya Hürrem. Allah. Oo, oo, bu zor. Zoru severim bebeğim. Bak şimdi bak nasıl geçeceğim, izle. Arkadaşlar buradaki olay hep tam ortadan gitmek. Damn. <laughs> Eğlenceli lan. Şey nerede kanka? Kanka? Ha, şurada zıplayıp almam gerekiyor. Ver onu bana. Şurada bir yerde ben gördüm sanki chest. Yok mu? Suyun altına mı koydunuz lan? Nerede lan chest? Ay çok karanlık. Göremiyorum. Buraya koylarsa yandık ha. <laughs> Nerede lan bu? Brightness'ım da full aslında. Hayda. Lan keşke Night Vision'ım olsaymış. Nerede lan bu chest? Oğlum ben şurada bir şey gördüm. Abi galiba suyun altına koymuşlar chest'i ya. Yukarıda bir tane daha mı su vardı? Aa dur. Çakallara baksana ne. Sen şu çakallara mı? Burada mı lan? Dam. Bam.
Helal. Çıkış nerede? on altı kez ölmüş. Olur öyle ya, bir şey mi? Boom. Daddy. Bu ne? Level on iki death. Finale mi geldim lan? Dur sonuncuyu da koyayım da. on birinci level'a tamamladık abi. dört kez ölmüş oluyorum. Açıl artık, çok merak ediyorum. Allah dur. Death yazıyordu burada. Ha. Hile yapabiliyoruz mu? Yapmayacağım lan hile mile. Şimdi arkadaşlar death demek ha. Uf, aa, çok güzel geçecektim oradan. Evet mükemmel mükemmel, işte bu işte bu, süpersin süpersin. Yes! Hayır. Ya bu, bu hainlik, bu çakallık, bu şerefsizlik ya. Şimdi bak abi tek de geçiyorum. Ay, düğmeyi niye açmıyorsun kardeşim ya? <laughs> Burada manyak gibi kafada kaldım. Aç lan şu düğmeyi. Aga açılmazsa kırarım. <laughs> Sakin ol, tamam. Tamam, ne kızıyorsun ya? Şimdi arkadaşlar bu aa, zor bir görev. Canım bir anda laps diye bir gidecek şimdi. Hayır öldük yüksek ihtimal. Hayır hayır ölmedik ölmedik. Ölmedik aslında. Lag gelene kadar kazanmış sayılırmışız. Hangisi gerçek? Birazdan lag olacak mı öleceğim? <laughs> Hayır. Aha bu gerçekmiş. Çabuk çabuk. Final. Final. Bu ne? Poison of Swiftness. Ölmedim arkadaşlar. Hile hile falan asla katiyen yok. Aa ne oluyor şu an? Swiftness verdi bana ama kullanamıyorum. Oha. Ben ölüyorum. Ben ölüyorum, görüşürüz. <laughs> Buradan Swiftness'lı çıkmak lazım tabii ki. Hakkıyla oynayalım ya. Hile hile hurda yapmayalım abi. Hile hurdaya hiç katiyen gerek yok. Düşünce bile ölmeyecek. Bak şimdi manyak. Bu ne ya? <laughs> Lag'dan dolayı cookie'lerle düşüyor. Arkadaşlar oyun iyice öldü galiba. İksir falan da içmiyor. Şu merdivenden Swiftness'la çıkmak isterdim ya. Render distance'ı küçültelim mi ya? Max frame rate'de altmış yapalım. Şunu da sekiz chunk indirelim. Böyle güzel ya. Aa, Swiftness'ı da aldım. Az önce hileyle geçmiş gibi oldum ama. <laughs> Olsun canım, o kadardan da bir şey olmaz ya. Şimdi ben şu yukarı çıkıp şunu merak ediyorum. Sans mı yapmış adam buraya? Adam bunu bu kadar yapmış abi. Görmezsek olmaz. Oğlum bu nasıl bir map? Ne uğraşmışlar lan? Şuraya bak. İskeletin çükünden mi düşmüşüm lan biraz önce? Abi çıktım en yukarı kadar. En yukarıda beni ne bekliyor çok merak ediyorum. Damn, şuraya bak. Aha. Bir şeyler var burada. Ve final mi? Bitti mi oyun? Dur dur daha bitmedi. Şu manzaraya bakalım. Bak manzaraya bak. Adam kafasını yapmış buraya. <laughs> Kafasını yapmış adam. Güzel güzel, efsane. Dur daha net görek şunu ya. Şuraya bak, kafası ve beli falan, bel kemiğine kadar her şeyine kadar yapmışlar. Şimdi nereye gidiyoruz? Bitmedi mi? Wait till the scanner is loaded optical illusion. Optical illusion'un oluşmasını bekle diyor. Hangi optical illusion? Burada bir optical illusion mu oluşması gerekiyor? Chunk'ı mı arttıracağız? otuz iki yaparsam bu oyun çöker abi. <laughs> Burada optical illusion. Ha, oha. Optical illusion varmış lan cidden burada. Ne? Bunu nasıl yapmış? Oha. Nasıl yapmış lan bunu? Oha. Bakın arkadaşlar sanki altından geçiyor gibi üstünden geçiyor gibi de.
Helal olsun lan. O var ya, ne kadar uğraşılmış bir şey yüksek ihtimal ha. Bunu çözenler yoruma yazsın. Ve tam şu an arkadaşlar telefonunuzun şarjını yoruma yazabilirsiniz. on dokuz kez ölmüşüm. Finale mi geldik lan? Ne oluyor şu an? Set spawn. Set day. F P S. A on iki level. Boom. Night Vision ver. Bir tane alayım oğlum. Ben niye bundan <laughs> yirmi tane alıyorum ya? Tamam, şunları at, şunu ver abi. Şunu var. Bir tane bundan ver. Bir tane de healing ver. Tamam. Yeterli. Şimdi level dokuz da mı varmış? Oyun bitmiyor lan. Ne oluyor lan? Ruh hastası herif. Ölüyordum ya <laughs> burada. Manyak manyak hareket yapma lan. Night Vision verdi bana. Looking for the webs and the vines. Follow the pumpkins. Tamam. Pumpkinleri takip et dedi. Ve look for the webs and the vines. Pumpkinleri takip etmem gerekiyor. Şöyle gidecek miyim o zaman? E pumpkinler sağdaydı ama. Swiftness vermem lazım burada kendime. Hızlı gitmemiz lazım. Hatta F O V'u da şöyle yüz yapayım. Daha güzel gidelim. Böyle daha hızlı gibi gidelim ama aslında hızlı değil. <laughs> Pumpkin sağdaydı. Sağa atlamam gerekiyordu o zaman orada. Aa, oha. Karşı binaya mı atlayacağım lan oradan? Manyak herif. Nasıl atlayacağım lan ben oraya? Anlamadım. Anlamadım. Aa, oha, zor bölüm ha. Ben buradan şu sarmaşıkları atlamam gerekiyor. Sarmaşıklar, ben sizi şıklarım lan. <laughs> Ölüyorum sandım lan. Ölüyorum anla. Sesimi duyan yok ama. Öldüm. <laughs> Bana azıcık daha swiftness verin ya. Azıcık swiftness verin bana. Thanks. Daha önce zıplayamadım bile. Şimdi zıplayarak geçeceğim. Bak şimdi. Ova! Çili bom bom bom. Nasıl geçtim ama? Pumpkinleri takip et diyordu. Ederim reis, yeter ki sen iste. Diğer pumpkin nerede? Tamam. Bu nasıl bir bölüm lan acaba? Seviyorum anla. Buradan yukarı çıkıyoruz sanıyorum. Pumpkin ve Vines'ları takip etmemiz gerekiyor. Ve ağlardan da destek almamız gerekiyor. Buraya kadar çıkarttın beni. Heh, ne diyorsun? Save. Set point aldık. Bedene ihtiyacım var ki. Oh, oh. Ha, aşağı atlamam gerekiyor. Okay. Goodbye my friend. Oh, damn. Bu video var ya otuz iki yıl falan sürecek arkadaşlar render ile birlikte. Pumpkin çık artık. Tamam. Pumpkinleri takip etmeye devam ediyorum. Swiftness içeyim birazcık. Bu Swiftness diye beni çok hızlandırmaya. Diğer pumpkinleri takip edeyim. Bu ne? Ben şu an bedroom'da mıyım abi? Yatak odasında mıyız? Bu ters bir yatak odası mı abi? Yatak nerede? Şurada bir bilgisayar sandalyesi var. Oğlum be oha, beynimi yoruyor. Yeni anlamaya başladım odayı ya. <laughs> Pumpkin ka ıh! Düşüyordum. Ağzına vurayım, düşüyordum. Pumpkin kardeş, ben geldim. Şurada boşluk yok değil mi? Varmış. Oğlum siz çok çakalsınız ha. Siz çok çakal çukal adamlarsınız. Şuradan şöyle zıbap diye. Hmm. Tamam, burada mükemmel parkur yeteneklerimi kullanıp parkur yapacağım.
Oh, tamam. Buradan oraya atlayamayabilirim. Şuradan atlayabilirim. Oh, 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 damn boy. Gerçek bir parkur prosu muyum lan ben yoksa? Ha? Zıbap muşke. Ormanla sesimi duyan yok ama. Buradan düşerim ölmem. Zıbap. Ver abi set. Ne verdin lan? Bozuldu. <laughs> Tamam. Night Potion vermiş. Tamam. Devam ediyoruz. Galiba geçtik. Oğlum Dropper map'i değil miydi lan? Niye parkur yapıyoruz burada? Sadece yirmi kere öldüm. Wait a bit, loaded impossible staircase. <laughs> Bu adam beynimi yakmayı seviyor. Bakın arkadaşlar, burada da bir illüzyon yapmış. Hangisi hangisine giriyor belli değil. Helal olsun sana, helal olsun. Bak şöyle yaparsam daha gerçekçi durur. Ananı ölüyordum lan. Güzel güzel, eline <laughs> sağlık kanka. Yapıyorsun bu sporu ya. Tamam. Az önce elmas almadım ben. Elmas almam gerekiyor muydu acaba? Damn. Elmas almadım. Level on dört Colors. Oo, işte bu o mükemmel map. Yüksek ihtimal final bu. Allah! Bu arkadaşlar mükemmel bir map. Şuraya bakın. Şuraya bakın. Bu mükemmel map'te de ölmezsin ya. Terbiyesiz adam. Bir tane elmasımız eksik mi oldu acaba ya? Öyle bak, bir de böyle dönerek giderseniz uuu diye derseniz ölürsünüz. Öyle şeyler yapmayın. Dünyanın en güzel map'i bu ya. Tamam, şimdi ciddi bir şekilde oynuyorum. Bam! Burada chest var mı? Galiba artık on ikiden sonra chest vermeyi bıraktı bize ya. Bak burada da chest yok. Var mı lan yoksa? Ay varmış. Bir tane elmas mı unuttum ben aşağıda? <laughs> Bunun acısıyla yaşayamam oğlum ben. Bu ne? Swiftness. Ver lan Swiftness'ını. Bam! Zıpla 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 zıpla. Mükemmel bir map'ti. Galiba finalde arkadaşlar bitti ve diyor ki the goal of this level is to teleport to the Nether before hitting the ground. The Nether portal has the same shape as the road. Ne? Nether'ın içine teleportlanmak buradaki amaç diyor. Sağ ve sol hareket et. Hmm, garip bir map. Ben buraya şey atayım. Burada bir Nether portal var. Oha, bu çok zor lan. Bu Nether'ın içine girmeye mi çalışacağım? Oğlum ne kadar zor. Saçma sapan hareket. Saçmalama. Ciddi misin? Oha. İmkanı var mı? Ne? Şu yol gibi hareket ederek inmem gerekiyormuş. Bu imkansız lan. Bir de çakmağım yok ki benim. Ben nasıl yakacağım? O yanmıyor şu an. Abi bu çok zor ya. Abi imkanı yok ya. Bir de diyeceğim ya, ne, nedir yanmıyor aga. Ben yere hemen düşerken yastık koysam ne olur?
İmkanı yok ya. Yatağın üstüne atlarsam belki kurtarırız lan. Ah, dur bu sefer atlayacağım. Amacımız yatağa atlamak olsun bizim. Ya niye peynir diyorum? Aa, fuck. Düşerken yatağa yatabilir miyim? Yok arkadaşlar, bu map'i ben çözemedim. Ben burada pes. Buradan böyle karşıya atlamam falan mı gerekiyordu? Ben bunu hiç çözemedim ya bu map'i. Vallahi çözemedim. Buraya bir chest koymuş ama ben bunu <laughs> çözemedim, o yüzden hile yapıyorum arkadaşlar. Düşmeden önce Nether'a gitmek falan diyordu senin amacın. Evet, geldik şu an Nether'a ama çözemeden geldik. Üzgünüm. Burada bir set point çek bana. Bir set point çeksen iyi olabilirdi kral ya. Vallahi canın sağ olsun ama. Burada ne yapmam gerekiyor? Bu ne lan? İki tane yan yana şey açmış. Oğlum bu başka bir yerin şeysi ya. Biz oyunu bozduk mu ya? <laughs> Ne oluyor ya? Şu an ne yapıyoruz lan biz? Human Heart. Ne? İnsan kalbi yapmış oraya. The fuck man? Tamam, ver çakma. Garip şeyler oluyor şu an. Nereye geldim lan ben? Aman aman, nereye geldim bir anda? Ayrıca oyun çöktü gene. Ben videoyu bitiriyorum zaten. elli üç dakikadır videodaymışız. Hayır hayır hayır, bir daha Nether'a girmek istemiyorum. Ve en son böyle bir yere geldik. Look closer. Yakından bak. Oğlum bu illüzyon map'ine çevirdi olayı ya. Bu ne oğlum? <laughs> İllüzyona çevirdi olayı ya. Bitmiyor mu lan bu map? Bir saattir oynuyorum ya. Again go back. Bitti galiba şu an arkadaşlar. Artık bitsin ya. Daha ne var Allah aşkına, ne var daha ya? Ne lan bu? on altı blok. Abi bu devam ediyor. <laughs> İsterseniz devamını çekelim. Bir saattir oyundayım. Çıkıyorum. Beni de teşekkürler arkadaşlar. bir milyon abone olmamı istiyorsanız, bir milyon abone olmamızı istiyorsanız beni takip etmeyi sakın unutmayın. Abone etmeyi, abone olmayı sakın unutmayın. Hoşçakalın. Sadece kalın. Kendinize çok çok iyi bakın. Bir saattir videodayım. Bunun render'ı çok kötü girecek bana. Bay bay.